Bir şey biliyor musun?
Biz şu an ben bir şeyler olursa
Bak Farah'a verelim birazcık da.
bana şey yapıyorlar.
Bir tane e, şey daha değil mi var? Şey daha var.
Hı hı.
Arada bir şey söylüyor. Ben tamam diyorum.
Ben yayınla alakalı bir şey alabilmek için falan.
Ha. Kendini de duymuyorsun.
Tak öyle.
Yok hayır yok hiçbir şey yok.
E o zaman biraz
Tabii.
Yani hani yayındayız havası verdiği için ben taktım.
kulak kulaklarını ha.
Hani
Güzel görünüyor.
Yayındayız havası var. Benim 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 çok okey olduğum bir sistem.
<laughs>
Bu hep kulağımda çünkü saatlerce günde. Siz de belki istersiniz dedim bu.
Sen kendi sesini de duymuyor musun?
Yok. Kendi sesimi niye duyayım ki? O zaman konuşamam ki ben zaten.
He.
Sen konuşabiliyor musun?
Tabii ben yani duymadan konuşamıyorum.
Nasıl yani?
Böyle şey yapmışım. Yapmam gerekiyor. Aynı olmaz.
seni duymadan konuşamam diyor yani.
Ha. Bir dakika.
Biz radyo programı çekiyoruz mesela dizide.
Hı hı.
Masumlar Apartmanı'nda. Orada hep kendi sesimi duymam gerekiyor. Yoksa konuşamıyorum. Şey gibi oluyor. Kulaklarını kapatmışsın gibi oluyor.
Gerçekten mi?
Tabii.
Ha anladım. Anladım. Öbür türlü hiçbir şey duymuyorsun çünkü. Değil mi?
Evet.
O kulaklıklardan.
Aynen.
Ben şöyle yapıyorum, mevzuyu çözüyorum. Hani böyle bir, bir tık kulağı dışarı atma.
O da evet.
O kadar.
Klasik yöntem.
Abla kapuska seviyor mu ne alaka arkadaşlar? yirmi üç Nisan.
Severim. E, kapuska severim.
Seviyor musun?
Ve biliyorum neden sorduğunuzu.
Niye ya?
E, çünkü e, dizide zorla İnci'ye kapuska yedirmişti Safiye. Çünkü İnci'nin kapuska travması vardı.
Sen seviyorsun ama.
Ben severim. Çok güzel. Çok severim. Bu arada sette yediğim de muazzamdı.
Diziden. An.
Ben o gördüğünüzden çok daha fazlasını yedim.
Kapuska hangisi ya?
Lahanalı. Böyle ince ince ince.
Hmm, anladım. Anladım, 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 anladım. Okey. Ee, şu an iki okul.
Ben sorar.
Nasıl gidiyoruz şimdi?
Şu an evet anlatıyorum.
Evet.
Tam onu anladım. O esi gelecekti. Şu an yirmi bir bin yedi yüz falan topladık. Ee, iki okul ediyor. İşte bir on bine bir okul falan düşüyor. Hala biz dostlarımıza e, söylüyoruz işte S M S bağışı yapmak isteyeniniz varsa.
Süper.
Başka işte başka yerlerden bağış alıyoruz. O şekilde devam ediyor. Bizim gelen
Ben şu parası olanlara mesaj atıyorum. Girin bağış yapın diye.
tabii tabii kim varsa at.
<laughs>
Dostlar, dostlar para atın. Ee, ilk başladığımız zaman e, bir <laughs> Mehmet Toner hocamız var, Harvard'da profesör. Onunla bir sohbet ettik.
Evet evet.
Onlar e, bize birazcık ışık oldu. Sonra bir Sani abimiz var.
Süper evet.
Nasıl hitap edeceğim size isterseniz dedim. Sani abi diyebilirsiniz dedi. O T A V Holding'in C E O'su ve bu Bilim Seferberliği'nin ilk destekçilerinden.
Hı hı.
O da çok garip perspektifler kattı bize. O ara bir öğrencimizi aldık. Bu bundan işte güneş mühendisi olmak isteyen bir tane Burçin diye Zonguldak'ta bir on üç yaşında kız öğrencimiz var. Onu aldık. Bir de Seda öğretmenimizi aldık. Hakkari'de çocukları bilimle buluşturan bir hocamız. Böyle devam ettik. Berkcan'la e, Mehtap geldi.
Efe var, Mehmet.
Neydi onun? <laughs>
Sonra sen geldin.
<laughs> Efe var. Ben arkadaşınım.
Buraya kadar olanlar e, doğru. iki saat kırk beş dakikada bu tatta sohbetler ettik.
Çok güzel. Ben de senle Efe'yi neden rüyamda gördüm acaba? Demek ki bu yayının heyecanıyla
Sen ne gördün? Olabilir. Sen bizi ne zaman rüyanda gördün?
bu sabah uyandığımda ay dedim Allah Allah akşam yayın var acaba o yüzden mi gördüm dedim.
Muhtemelen ondan aklında
Muhtemelen.
Çok ilginç yani.
kaldıysa garipmiş.
Garip.
Rüyanda da Efe ile Muki'yi görmezsin ya.
İyi mi gördün bari?
İyiydi yani şey galiba yayın mı yapıyorduk? Garipti.
Sen bayağı geleceği görmüşsün bir noktada.
<laughs>
Hiçbir şey olmamış yani.
O zaman Farah bize yirmi üç Nisan'ı nasıl anlatsın mı?
Şarkı mı? <laughs> O
Farah
<laughs>
zaman
bize yirmi üç Nisan anısı anlatsın.
Hiç yirmi üç Nisan anın var mı böyle? Çok
Hiç yok. Cem Yılmaz'ın doğum günü.
Gerçekten.
Onu biliyorum. Bartu Küçükçağlayan'ın doğum günü.
Ha.
Onu biliyorum. Yani özel
Senin böyle küçük
Küçüklük.
hayattaki bun...
etkinlik metkinlik anın falan hiçbir şey yok.
Ben dondurma yediğimi anlattım.
Ya ben de gerçekten hiç... Bir de ben de biraz hafıza şeyi de var.
Sen ama
Çok unutuyorum.
Hmm.
ama sen muhtemelen bir de burada burada mıydın?
Buradaydım. Lise, liseye kadar buradaydım.
Hmm.
Anladım.
Evet. yirmi üç Nisan'da mesela şey olurdu. Ee, çok güzel gösteriler olurdu.
Evet, hiç yapmadım.
Her yerden.
Ben bir tanesini yapmıştım.
Şöyle bir şey vardı.
Pompon kız.
Biz e, iki haftalık böyle öğrenci değişimi programları oluyordu. Biz birbirini ağırlamıştık şeyden. Hmm, Netherlands ne?
Hollanda, Netherlands.
Hol- Hollanda.
Öyle mi?
Hollanda.
Değil mi? Hollanda değil mi?
Şey gibi
Dostiler.
<laughs> Rezil
sordum.
Şimdi burada bu bir saat,
olmayalım şurası.
<laughs> Dutch.
biz bir saattir bilim ilim konuşuyoruz.
Evet. Netherlands deyip geçelim işte.
Netherlands'ten gel.
O çok iyiydi. Mesela orada şeyi öğrenmiştim.
<laughs>
Kaç yaşındaydım? Çok küçüktüm. Mesela kız yani onun kendi geleneğinde, hani o milletçe değil ama galiba onun olduğu yerde ailesinin geleneği de olabilir. Ee, kız şey yapıyordu. Üç gün üst üste mutlaka aynı şey giyiyordu. Çünkü tasarruftu herhalde onlar için.
Hmm.
Üç gün üst üste inatla aynı şeyi giyiyordu.
Mantıklı. Ama yani hayır, çünkü üç, üç gün.
Hayır yani.
Hı.
Atıyorum ben bunu giydim.
Üç günde kirlenir bu.
Evet.
Hı hı.
Benim bunu yıkamam su gider falan filan mesela.
Evet. Onu öğrenmiştim mesela. O çok mantıklı da gelmişti.
Ben de şöyle mesela bir tişörtü giydim. Koy kenara katla. Onu mesela temizse. Sonra mesela kot iki gün giysem okeyim gibi.
İşte havalandır.
Evet. O, o kafa, o kafa kafa şeyler yapıyorum.
Havalandır. Bu arada kotta da şöyle bir şey yapmışlar bilimsel olarak. Onu biliyor musun?
Hadi bilim konuşulduğu bugün de bu da
Ya <laughs> evet.
Evet, bilim işte Farah'ın
gelsin kotla alakalı.
E, deney yapmışlar.
gelmesiyle bilim geldi şu anda buraya.
Evet.
Ee, işte elli atıyorum hiç yıkanmayan bir kotla hep yıkanan bir kotun hijyenini karşılaştırmışlar ve gerçekten bir fark yokmuş. Kotta böyle bir şey varmış. Ve
Kot.
Kotu ben zaten e,
şu anda <laughs> taşlanacağım. Çünkü benim bu bunu desteklemem lazım.
E yıkamayalım o zaman. Boş yere boş yere yıkamayalım.
<laughs> Kotları çok yıkamayın diyorlar bu arada.
bence de kot zaten yıkanınca daha kötü oluyor ya.
Ben de böyle
Küçülüyor falan, içine giremiyorsun falan, olmuyor.
Evet, tam o, olmuyor. Tam o aşırı bollaştığı zaman atacaksın makineye, yeni gibi olacak.
Bollaştığı zaman çok keyif, evet. Aynen öyle. Kotlarınızı öyle yapın. Tasarruf edin arkadaşlar. Başka yok mu?
Evet zaten.
Benim hatırladığım şey var ya. Bizim benim yaşım büyük tabii. Spice Girls'ün ayakkabıları vardı, hatırlıyor musun?
Spice Girls mü? Victoria Beckham mı?
Onlar şu anda da moda değil mi ya?
Şöyle topuklular vardı, platformlu böyle.
Platform.
Bizim küçüklüğümüzde çıkmıştı.
Tabii doğru. Onlar şu anda da yeniden moda oldu.
Var, yeniden moda mı?
Hangi platform ayakkabılar ya?
Her şey dönüyor.
Bilmiyorum.
Benim niye haberim yok kızlar?
Şöyle Spice Girls ayakkabısı vardı. Küçükken ağlardık bizi alsınlar diye böyle.
Full taban mı?
Full böyle.
Anladım.
Evet doğru.
Ben onunla gösteriye çıkmıştım. Bacağım düşüp kırılmıştı falan böyle.
İşte kötüymüş bu arada.
Kırılmak dedim, incinme incinme. Kötü bir anım vardı.
Platformsa böyle şey yapabilirsin.
Böyle olmuştu zaten.
Benim çocukluk anılı böyle ayakkabı olarak şey var. Ben çok ışıklı ayakkabı istiyordum. Aldığım gün mü bozuldu? Ertesi gün mü bozuldu böyle.
Ay ben hala istiyorum.
Gerçekten mi?
Ben hala istiyorum.
Ne istiyorsun?
Işıklı ayakkabı.
Işıklı ayakkabı var ya basıyorsun. Çok tatlıydı oğlum. Ben,
Benim hiç olmadı biliyor musun?
Ya çok güzel bir şey.
benim de olmadı. Olduğu gün bozuldu işte.
Muazzam bir şey ya.
İnanılmaz bir şey. Şu anda var ama ışıklar.
Ba yani vardır da kırk bir numarası var mıdır mesela?
Nereden?
Ben kırk bir giyiyorum. Hani kırk bir buçuk falan var mıdır?
Bilmiyorum. Onu kesin ışıklı bakacağım ona.
Ya bilim konuşuyorduk, topuklu ayakkabıya geldi.
Evet.
Arkadaşlar sohbet ediyoruz aslında biz.
Aslında yani sohbet böyle bir genel tatlı hani güzel bir şeye vesile olmanın neşesiyle bence.
Genel olarak sohbet ediyoruz. Ben de stresli o bir süre.
Hadi ya.
Evet, bayağı stresli.
Ama sen çok istedin. Kaç ne kadardı söylüyorsun?
Evet.
Çok çok güzel organize ettin.
Bir buçuk aydır falan uğraşıyorum. İnsanlar da beğendiyse ve mantıklı bir yere geldiyse hani daha da güzel olacak.
Mantıklı. Kaçtayız şu an?
yirmi bir bin dokuz yüz yirmi iki şu an için.
Çok iyi. Devam.
Devam ki.
Devam arkadaşlar.
Ya böyle bir beş okul falan olsak mesela çok mutlu olacağım aslında bir noktada. Hani orada bağış barının dolduğunu görsem şey yapacağım. Heh, tamam. Gibi olacağım herhalde, bilmiyorum.
E, yüz bin mi hedefimiz?
Ya şu an elli bin var orada. elli bin hedef var.
Ha, elli bin hedef.
yüz bin açacaktım ama dedim ki hani böyle yüz bin bir anda açsak millet ne oluyor diyebilir. elli binle böyle ufak ufak. Ufak ufak derken elli bin.
Bana mesaj gelmiş. Skechers'ta var ışıklı ayakkabı yetişkinlere diye. Reklam yaptık boşuna ama yani varmış.
Tamam. E, bunu
Bakacağım şimdi.
Buna bak.
öğrendiğimiz iyi oldu.
Teşekkürler.
Çocukluğum yaşa. yirmi üç Nisan'da öğrenebileceğim çok tatlı bir bilgi oldu.
Kesinlikle.
Yetişkin ışıklı ayakkabısı.
İkinize ayakkabıyı ben alıyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Vallahi.
Anlaştık.
Tamam okey.
Ne var bana söylüyorsun.
Soruyor.
Ama siz de bağışla bunu falan diye sizi zorluyormuşum.
Ya <laughs> tamam okey yaparız.
<laughs> Tamam, ayakkabılarınız benden.
Okey, anlaştık. Evet. Buradaki insanların çoğunu ben e, tatlı olmalarından dolayı aldım aslında. Gerçekten iyi pozitif enerjilerine güvendiğim insanları e, değil misin?
Tatlı mıyız gerçekten? <laughs>
Bu diyorum ya sana, ilk ben yayına başladığımda Mehtap'la bunu konuştuk. Ben böyle bir şeyle başlamakta sıkıntı çekiyordum. Ve Mehtap da bana dedi ki başlamazsan hiçbir şey olmaz. Yapacağını bilmelisin. Sadece hani artık başla tadında hep konuşmalar yapıyordu. Mevzu buralara geldi yani.
İyi ki gelmiş de sen bugün bu yayını
Ben de onu o yüzden düşünüyorum.
yapabilmişsin yani. Harika.
O pozitif enerjin ta bugünlere aslında vesile olduğu gibi düşünebilirsin bir noktada.
Çok e, çok
Övüldüğüm için şu an gerildim.
Ee,
güzel. Hayal güzel ya. Bir duygusallaştın mı?
Gerildim.
ben full duygusalım ya.
Bir de bir tık duygusallaştım.
Ben konuşamıyordum ki ki benim en iyi özelliğim konuşabilmem yani. Sabah akşam konuşabilecek bir adamım. Mehmet Hoca ile konuşuyorum, cümleler toplanmıyor. İşte Sani abiyle konuşuyorum, cümlem toplanmıyor. Adam inanılmaz şeylerden bahsediyor. Ben de böyle yarım yamalak cümleler falan. Sonra ama rahatladım. Son e, son işte Seda öğretmenden sonra aldıktan sonra artık hani tanıdığım insanlarla sohbet edeceğim oldu ya. Çünkü yanlış anlaşılmak da istemedim. İlk defa tanışacağız hesabı.
Tabii zor.
Öğrendim bunu.
Öğrendim. Evet. O bazen odak odak şeyi yapıyor.
Tık.
Şöyle biraz öne gelsem benim kelimden anlar.
Onu yapmayı öğrendim. Bir, bir Efe eksik ya muhabbete.
Evet. Efe gelirse sarar. Ama o, o da şimdi üç saattir yayında olduğu için şey yapabilir.
Efe Bey.
Sana diyorlar ki Farah, gözlerinin saçtığı çok güzel bir ışık var. O ışığı hiç kaybetme.
Niye? Teşekkür ederim.
Böyle bir şey yazmışlar.
Gerçekten öyle. Efe Bey koltuk değişimi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Benim dakikam doldu falan.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani onun mesai bitmiş kanka.
Bilim oluyor.
Ya biz de içeridesin. <laughs> Burada bilim konuşuyor. Kanka içeride tutulduk bir oyuna.
Bizim çok eskiden oynadığımız bir oyun vardı da
Ne?
Daha olimpiyatları yaptık yani.
onu oynadık. Onu oynadık Berkcan'la. Berkcan'a da işte o story'i atınca içeride bilim konuşuluyor. Siz ne yapıyorsunuz diye öyle bir mesaj yani.
Arkadaşlar.
Siz de minimal, minimal yorgunluğu attınız herhalde bir enerjinizle.
Tabii tabii.
Bir stres attık.
Tabii enerji atmak da e, eğlenmek de tabii ki
Önemli, önemli.
<laughs> Ya siz ne <laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz?
çok önemli. <laughs> Yani.